Şunu merak ediyorum. Şimdi sizin bizim intibamız sizin Halkların Demokratik Partisi ile bir yol ayrımında oldunuz ve parti eleştirdiğiniz yolunda. Size göre HDP'nin temel eksiği ne? Çünkü HDP'nin doldurması gereken boşluğu dolduramadığını, sizin de az önce buyurduğunuz gibi alabileceği oy potansiyelinin yarısına ancak hitap edebildiğini söylüyorsunuz. Size göre HDP'de eksik olan ne ya da Kürt siyasetinde eksik olan ne? Onu nasıl tamamlamak gerekiyor?
Yani Fatih Bey, aslında HDP'nin kuruluş iddiası, kuruluş deklarasyonu ya da tutumu Türkiye'de önemli bir ihtiyaca cevap veren ve hala bence önemini koruyan bir tutumdur. O da Türkiye demokratikleşmedikçe yani Kürt sorununun barışçıl çözümünün mümkün olmadığı tezidir. Bu tez sadece bir bölgeye endeksli siyaset yapmamak gerektiğini, sadece bir etnik kimliğin taleplerine odaklı siyaset yapmamak gerektiğinin aslında kamuoyuyla paylaşılması ve bunun gerektirdiği açılımları yapmak, bunun gerektirdiği adımları atmaktır. HDP bence yani söylediklerinden çok söylemedikleri dolayısıyla toplum nezdinde bir biçimde bir korkunun, bir kaygının odağı durumunda. Yani dünyada şöyle siyasi partiler var. İşte İspanya'da var. Hani Batasuna örneği çokça tartışılıyor parti kapatma konusunda.
Evet. Sinn Féin var.
Yani siyasi partiler açıkça işte silahı savunan, açıkça ayrılmayı, bağımsızlığı savunan performanslar, söylemler ortaya koyabiliyorlar. Dünyada bunun örnekleri var. Ya da işte önce siyasal mücadele yürütüp sonra siyasi mücadeleyle, demokrasi mücadelesiyle istediği hedefe ulaşamadığı için işte daha sonra silahlı hareketlerin ortaya çıktığı İrlanda gibi örnekler var. Dolayısıyla da burada HDP böyle bir şey yapıyor mu? Yani HDP açık biçimde biz Türkiye'den ayrılmak istiyoruz. Türkiye ile birlikte sorunlarımızı çözemeyiz. Türkiye'nin demokratikleşmesi bize yetmez. Bizim taleplerimizi karşılamaz diyor mu? Yani bunu dese elbette onun ifade ettiği anlam başka olacak.
Hayır.
Onun sonuçları, gerektirdiği siyaset başka olacak. Bence sorun HDP'nin Türkiye'nin sorunlarını Türkiye'nin bütünlüğü içerisinde çözeceğine dair iddiasını kamuoyunda ikna edici biçimde ifade edemiyor olmasıdır. Bu sadece HDP'den mi kaynaklanıyor? Hayır, şüphesiz. Yani başka dinamikleri de ortaya koyabilirsiniz. İktidarın kullandığı dil, muhalefetin bir takım kaygıları, korkuları. Ama ben sadece bunlara odaklanmanın yani yetmeyeceği kanaatindeyim. HDP içerisindeysem ben önce HDP'nin yapması gerekene odaklanmam lazım. Yani muhalefet HDP'ye nasıl bakıyor ya da muhalefet HDP'den niye korkuyor? Neden birlikte resim çekilemiyor? Ya da iktidar HDP'yi niye ötekileştiren bir dili ısrarla yani dillendiriyor?
Ve bu niye seçmenin ciddi bir kısmını, %80'e yakınını etkiliyor? Yani hem iktidara oy veren seçmeni hem de diğer muhalefet partilerine oy veren seçmeni etkiliyor. Türkiye'de seçmenin yine %75 civarındası yani HDP'ye son derece net negatif algı ile yaklaşıyor. Şimdi bu algı, bu yaklaşım doğal olarak bence HDP'nin şapkayı önüne koyup yeniden bir düşünme, yeniden bir değerlendirme, ben neden böyle algılanıyorum sorusuna samimi, cesur, kararlı bir cevap araması ihtiyacını ortaya çıkartır. Ya bunu sadece işte yani HDP'ye yönelik karalama kampanyası olarak tarif edip geçiştirmek bence sorunla yüzleşmeyi erteler, tehir eder. Oysa yani HDP'nin ihtiyacı olan, Türkiye'de bütün siyasi partilerin ihtiyacı olan yani kendilerine yönelik toplumsal bakışı anlama konusunda son derece cesur olmalarıdır. Fatih Bey, hepimiz günlük hayatımızda da öyleyizdir aslında. Yani ötekini eleştirmeyi severiz. Benim iktidarı eleştirmem ya da benim diğer muhalefet partilerini eleştirmem son derece kolaydır. Zor olan çalışma arkadaşlarımızı eleştirmektir. Birlikte olduğumuz, aynı yolda yürüdüğümüz, aynı amaçları hedefleyerek birlikte hareket ettiğimiz insanları eleştirmek daha zordur. Ama etkili olan, topluma, siyasete yönelik güveni artıracak olan, toplumda güveni artıracak olan ise benim önce kendimi eleştirmemdir. Yani Kars Belediyesi'nde örneğin eksik bir şey yaptıysak, yanlış yaptıysak, ayrımcılık yaptıysak, toplumun bir kesimini dışladıysak ya da işte rüşvet, yolsuzluk gibi bir takım şeylere mücadelede zaaf gösterdiysek ben önce kendimi eleştirmeliyim. Sonra dönüp kendi partimi eleştirmeliyim. Belki bir geniş halka muhalefeti eleştirmeliyim. Çünkü ben Türkiye'de bir muhalefet sorunu olduğuna inananlardanım. Elbette iktidar sorunu var. Ya bu cümle diğerinin alternatifi değil. Ama iktidarın kan kaybetmesine rağmen, iktidarın işte metal yorgunluğu, kendi ifadeleriyle söylüyorum, ya da işte yani yıpranmasına rağmen, içeride bir takım tartışmalar yaşıyor olmasına rağmen seçmen çok kararlı biçimde iktidar blokundan muhalefete geçmiyorsa, muhalefetin de yani kendi ezberlerini, işte kendi statükosunu, kendi kalıplarını, kendi siyaset alışkanlıklarını sorgulaması lazım. Yani ama ben bütün bunları yaptıktan sonra dönüp iktidarı eleştirirsem, iktidara oy veren seçmen de haklı olarak şöyle bir kredi tanır. Der ki ya kendisini de eleştiriyor acımasızca, kendi partisine de sözünü söylüyor, muhalefete de yani yanlış gördüğü yerde yanlış diyebiliyorsa, o zaman gayet tabii ben iktidarın olumlu yaptığı bir şey varsa, hani 10 tane yaptığı işten hatta bir tanesi olumluysa onu destekleyebilmeliyim. Aynı şekilde iktidar da muhalefetin yani söylediği her şeyi peşinen gard alarak tepkiyle karşılamamalı. Muhalefetin önerileri içerisinde hayata geçebilecek, yani kendisi için uygulanabilir politize Edilebilir, pratiğe taşınabilir şeyler varsa bunları dikkate almalı ve Türkiye'de hani benim yapısal sorun dediğim o, yani HDP'yi de etkileyen muhalefet iktidar ilişkisi sorunlu, siyasi partilerle toplum ilişkisi sorunlu. Yani özetle aslında biz demokrasi mücadelesinde yani siyasi parti kavramını, siyasi parti kültürünü yeniden içini doldurmak, yeniden bununla yüzleşmek ve bu anlamda belki yeni bir dil, yeni bir siyaset tarzı, yeni bir örgütlenme modelini hayata geçirmek zorundayız.
Peki Ayhan Bey, şimdi benim hep merak ettiğim bir şeydir bu. Bunu HDP yöneticileri sıklıkla tartıştık. Size de bunu sormak isterim. Şimdi çok açıktır ki HDP PKK'nın silahlı vesayeti altında kalan bir parti görünüyor Türkiye açısından. Ve bununla ilgili de zaman zaman bir takım kanıtlar da zaten ortaya çıkıyor. HDP sizin dediğiniz açılımları PKK'ya rağmen yapabilir mi? HDP kendini PKK vesayetinden kurtarma gücüne sahip mi? Yoksa PKK çekilirse HDP zaten büyük oranda kan mı kaybeder?
Yani siyasette bazen algılar olgulardan daha önemli hale gelir. Toplumun büyük ekseriyeti sizin ifade ettiğiniz gibi bir okuma içerisindeyse, toplumda ciddi biçimde böyle bir kaygı, endişe varsa, yani HDP bu konuda bir tutum, güven verecek, ikna edici bir yaklaşım ortaya koymak zorunda. Ben yani yapabilir mi kısmını doğrusu bir hani yani kumar ya da bir at yarışı cevaplar gibi soğukkanlı cevaplayabilecek durumda değilim. Ama bence yapmalı, yapmak zorunda. Sonuç itibariyle yani HDP'nin iddiası Türkiye'nin demokratikleşmesine dair bir iddiaysa, yani sorunu böyle çözme iddiasıyla yola çıkmışsa, demokratik siyasetin içindeki aktörlerin hiçbir sorumluluktan kaçmadan her türlü riski alarak, her türlü eleştiriyi, tepkiyi göze alarak bu yönde cesur adımlar atması gerekiyor. Yani burada hani siyasetçinin bahane ya da mazeret, bunlar haklı mazeretler de olabilir. Yani sadece sorumluluklardan kaçmak için üretilmiş bahaneler de olabilir. Buna dair bir tespiti yapmak hani mahkemelerin görevidir, yargının görevidir. Ben toplumsal siyaset açısından bakmak zorundayım. Partilerin birbirleriyle ilgili bakışını bile bir tarafa bırakıyorum. Toplum nasıl bakıyor diye yani ele almak zorundayım. Sonuç itibariyle hani biz partilerin penceresinden mi topluma bakmalıyız, yoksa toplumun penceresinden mi siyasete ya da partilere bakmalıyız? Gayet tabii siyasetin öznesi toplumsa, yani her birimiz önce toplumun penceresinden bakmayı, parti şapkalarımıza rağmen toplumun penceresinden bakmayı önemsemeliyiz. Oradan baktığımızda eğer bir kaygı varsa, bir endişe varsa, bir şüphe varsa hatta yani Demokratik siyasetin içindekilerin bu şüpheyi ortadan kaldıracak netlikte, açıklıkta demokrasi mücadelesi vermeliler. Yani bu ister şiddetle ilgili kaygı olsun, endişe olsun, sizin kullandığınız ifadelerle bir vesayet algısı olsun, isterse ülke bütünlüğüyle ilgili tutum olsun. Yani burada ben ikincisinin birincisinden daha belirleyici olduğu kanaatindeyim. Çünkü şiddet dediğiniz sonuçta araçla ilgili bir hani tanımlamadır siyasette. Şiddet de bir politika aracı mıdır, değil midir? Hani siyaset felsefesinde çok farklı tartışmalar var bu konuda. Anarşist felsefeciler başka türlü yorumlar yapıyorlar. İşte liberal felsefe başka bir şey söylüyor. Ama ülke bütünlüğü konusu bence son derece somut, net bir konu. Yani siz işte eğer ülke bütünlüğü içerisinde hatta yani Kürt sosyolojisindeki değişimi dikkate alarak bunu özellikle önemsiyorum. Çünkü HDP'nin dönüşmesi gerektiği diye altını çizmeye çalıştığım şey budur.